Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.
Haberin merkezinden, Nora Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye'nin ve Aksaray'ın öne çıkan en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışı programı devam ediyor. Erdoğan'ın bugün buluştuğu lider Pakistan Başbakanıydı. Yaptığı konuşmada depremden hemen sonra ekonomimizi güçlendirmek için adımlar atıyoruz dedi.
Geçtiğimiz Perşembe günü depremin ikinci yıl dönümüydü. Sizlere şunu söylemek isterim. Depremin Türk ekonomisine doğrudan maliyeti yüz dört milyar doları, dolaylı maliyeti yüz elli milyar doları bulmasına rağmen yaralarımızı süratle sarıyoruz. Ekonomide, üretimde, istihdamda, yatırımda, turizm ve savunma sanayi alanında hedeflerimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Depremi üzerinden iki sene bile geçmeden iki yüz bir bininci konutun anahtarlarını evi yıkılan vatandaşlarımıza teslim ettik. Yılbaşına kadar iki yüz elli iki bin konut daha yapıp inşallah bu ağır yükün altından kalkmış olacağız. Bir taraftan depremin izlerini silerken diğer taraftan ekonomideki atılımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında ihracatta iki yüz altmış iki milyar dolarla son yüz yılın rekorunu kırdık. Son bir yılda dokuz yüz seksen altı bin kişilik istihdam artışı sağladık. İstihdam sayımız otuz iki milyon yedi yüz kırk sekiz bin kişiye yükseldi. Turizmde altmış iki milyondan fazla kişiyi ülkemizde ağırladık. Merkez Bankamızın rezervleri sürekli artıyor. Bölgemizdeki sıcak çatışmalara ve küresel piyasalardaki belirsizliklere rağmen Türkiye olarak bütün bu başarılara hamdolsun imza attık. Komşumuz Suriye'de on üç buçuk yıldır devam eden çatışmalar ve zulüm sekiz Aralık tarihi itibariyle yerini ümit dolu bir atmosfere bıraktı. Yeni yönetimle beraber çalışarak Suriye'de ekonomi, ticaret ve yatırımlar noktasında çok farklı bir sürece gireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Suriye'den sonra bir başka olumlu haber de biliyorsunuz on dokuz Ocak'ta Gazze'den gelmişti. on beş aydır İsrail'in katliamlarına ve soykırımına maruz kalan Gazze'de bizim de katkı sunduğumuz bir süreç sayesinde geçici ateşkes sağlanmıştı. Filistinliler taahhütlerini yerine getirirken İsrail'in yine verdiği sözleri tutmaması sebebiyle maalesef ateşkes mutabakatı önceki gün çıkmaza girdi. Bölgemizin tekrar kan ve gözyaşına doğru sürüklenmeye çalışıldığını görüyoruz. Şu gerçeği bir kez daha önemle ifade etmek istiyorum. Gazze, Gazze'li kardeşlerimizindir. İnşallah ebediyen de öyle kalacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde İşkur Gençlik Programı'nı açıklamıştı. Bu sayede üniversite öğrenciler üniversitelerin içinde çalışabilme fırsatları sunulmaya başlanmıştı. Başvurular ise yarın açıklanıyor. Aksaray İşkur Müdürü ise detayları açıkladı.
Programa ayda beş gün katılacak öğrencilerimize beş bin dört yüz on beş lira, on dört gün katılacak öğrencilerimize ise yaklaşık on beş bin yüz altmış iki lira tutarında destek vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, üniversite öğrencileri için hazırladığımız İşkur Gençlik Programımızı bugün itibarıyla devreye alıyoruz demişti. Beklenen gün geldi ve üniversite öğrencileri İşkur programında çalışacak.
beş yüz doksan dokuz kişilik bir kontenjan tahsisi gerçekleşti. Önemli projelerden bir tanesi. Hem gençlerimiz mesleki deneyim ve tecrübe kazanırken bir taraftan ise gençlere günlük iki bin yirmi beş rakamlarına göre bin seksen üç T L bir ödenek tahsisi, bir cep harçlığı verilecektir. Bununla birlikte gençlerimiz iş kazası, genel sağlık sigortası ve meslek hastalığı başta olmak üzere genel sağlık sigortası İşkur tarafından karşılanacaktır. Gençlerimizin bu proje kapsamında hem bir taraftan eğitimlerini sürdürüyor olmaları, ders programları gözetilerek aslında bir eğitim programı bu program vesilesiyle daha sunulacaktır. Yani şöyle, hem teorik eğitimlerin hem pratik eğitimlerin e, deneyimleyerek iş gücü piyasasına daha hazır hale gelmeleri için İşkur e, Gençlik Projesi'ni hedefliyoruz. Bu proje kapsamında yirmi yedi farklı alanda gençlerimiz staj imkanı, bir nevi çalışma hayatına e, girişin ilk adımlarını bu proje kapsamında gerçekleştirecekler. Bu yirmi yedi alandan başlıcası sürdürülebilir kampüs faaliyetlerinin desteklenmesi, sosyal ve kültürel faaliyetlerin desteklenmesi, akademik ve idari faaliyetlerin desteklenmesi, birçok başlıkta bu faaliyetlerini bu sürdürebileceklerdir. Bununla birlikte Aksaray ilimizde elli farklı alanda gençlerimiz farklı fakültelerde, farklı bölümlerde bu eğitimlerden yararlanacaklardır. Bu eğitim programını kampüs içi ve kampüs dışı projelerle desteklemiş olacağız. Gençlerimiz bu projeler kapsamında toplamda en fazla on ay yararlanabileceklerdir. Ders programları burada belirleyici olacaktır. Gençlerimizin hala hazırda devam eden programlarının dışında kalan etkinliklerde bunlardan yararlanacaklardır. Hane geliri asgari ücretin iki katını geçen kişiler bu projelerden yararlanamıyordu. Ancak gençlere yönelik kırılgan grupların avantajlar sağlayarak burada asgari ücretin üç katı, yani burada altmış altı bin, yaklaşık altmış altı bin T L'lik bir gelire sahip olan kişi, altındaki gelire sahip olan kişi bu projeden yararlanacaktır. Yurtlardaki öğrencilerimiz bu projelerden yararlanacaktır. Ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktor öğrencilerimiz bu programlardan yararlanırken ancak uzaktan eğitim ya da açık öğretim gibi alanlardaki kişiler veya kaydını dondurmuş kişiler bu projelerden yararlanamayacaktır. Başvuru tarihleri yarın on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde başlayacak olup başvurmak isteyen, İşkur Gençlik Programı'na başvurmak isteyen vatandaşlarımız, özellikle üniversite öğrencilerimize yönelik uyguladığımız bir proje bu. Gençlerimiz gençlik nokta işkur nokta gov nokta tr adresinden ya da işkur nokta gov nokta tr adreslerinden müracaat edebilecekleri gibi, malum hava koşulları nedeniyle İşkur'a gelemeyenler İşkur Mobil aracılığıyla da ya da İşkur E-Şube aracılığıyla da bu hizmetlerimizden ve diğer faaliyetlerimizden yararlanabileceklerdir. Yine bizim iş ve meslek danışmanlarımız aracılığıyla da üniversitemizde kuracağımız standlarda, farklı fakültelerde, üç farklı noktada ve yine İşkur'un üniversitedeki irtibat noktasından da her türlü yardımı alabileceklerdir. Başvurular on dört Şubat iki bin yirmi beş ile on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşecektir. Seçim şekli ise noter kurası şeklinde gerçekleşecektir. Özellikle katılımcılar Merkez Kampüsü, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Eskil Meslek Yüksekokulu için düzenlenecek programlar Aksaray Üniversitesi Konferans Salonu'nda yirmi bir Şubat tarihinde saat onda noter kurası çekilecektir. Başvuranlar arasından noter kurası gerçekleşecek. Üniversite yönetimi tarafından tespit edilen elliyi aşkın farklı bölümlere kontenjanlar tahsis edildi. Bu alanlarda çalışabilecekler. Hemen hemen her bölüme yönelik kontenjanlar tahsis edildi. Gençlerimiz seçildikten sonra ilgili alanına bu kontenjan aktarımı gerçekleşmiş olacak. İlimize, ülkemize, gençliğimize ve üniversitemize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Günlerdir Türkiye üzerinde yoğun karın devam ettiğini ekranlarımızda size dile getiriyoruz. Aksaray'da dün akşam saatlerinde başlayan yoğun kar yirmi santime ulaştı. Aksaray'ın en büyük ilçesi olan Ortaköy'e geçişler kapandı.
Aksaray'da dün gece saatlerinde başlayan kar yağışı Ortaköy yolunu kapattı. Trafik şube ekipleri vatandaşların can ve mal güvenliğini korumak amacıyla yolun başında bekleyerek uyarılarda bulunuyor.
Aksaray'da ve Türkiye'de yoğun kar yağışı etkili oldu. Aksaray ise beyaza büründü. Dün akşam saatlerinde başlayan karın boyutu ise yirmi santime ulaştı. Aksaray Valiliğine bağlı İl Özel İdare Ekipleri ve Aksaray Belediyesi geceden sabaha kadar yoğun bir çalışma içindeydiler. Yaklaşık üç dört gün önce yoğun kar nedeniyle Aksaray Ortaköy yolu kapanmıştı. Dün akşam saatlerinde başlayan yoğun kar nedeniyle Aksaray istikametinden Ortaköy'e giden bu yol tekrardan trafiğe kapatıldı. Tabii yol kapandıktan hemen sonra vatandaşların can ve mal güvenliğini korumak amacıyla aynı zamanda vatandaşları yönlendirmek amacıyla da İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri de yolun başlangıç noktasında duruyorlar. Kapanan Ortaköy yolunun hemen yanında yer alan Fen İşleri Müdürlüğü'ndeki ekipleri ise herhangi bir olası olaya karşı teyakkuz halinde duruyorlar. Haberimizde Aksaray'da yoğun kar var demiştik. Tabi Aksaraylı vatandaşlar yoğun karın tadını çıkarmak için sokaklara indi. Aksaray'da yaklaşık bir gündür süren yoğun kar sonrası karın boyutu yirmi santimi geçti. Aksaraylı vatandaşlar ise karın keyfini çıkarmak için sokaklara çıktılar.
Kar gerekli. Hem havadaki hem topraktaki mikrobu kırmak için, barajlardaki sularımızın çoğalması için kar her alanda gerekli. Bu arada çiftçinin de yüzü güldü.
Çiftçiye ne kadar iyi olur bu. Çok mutluyum.
Vallahi iyi oldu karın yağması. Çünkü kar yağmasaydı kıtlık gelirdi. Mutluyum yani, soğuğa alışığım. Karın yağması güzel bir şey. Mevsimine göre yağıyor.
Çok sevindik, çok mutluyuz. Daha önceden yağmadı, üzgündük. Şimdi mutluyuz, sevinçliyiz.
Aksaray bir başka bir büründü beyaza. Aksaray bembeyaz oldu. Yaklaşık yirmi santime yaklaştı. Ben ölçtüm.
Çoktandır kar, ne yağmur ne kar yağmıyor. Bilmem sel felaketiydi, şuydu. Yer insanı tehdit ediyor. Bilmem denizler suyunu çekmiş. Burayla alakası yok. Bura her zaman zamanında kar yağıyor yani.
Toprak doğsun, doysun, doysun. Bu çok önemlidir.
Ben isterim. Nisan'a kadar yağsın.
Aksaraylı vatandaşlar ise karın yağışını mutlulukla karşıladılar. Şehrin dört bir yanında bu şekilde kardan adam görmek ise mümkün.
Türkiye'nin en az yağış alan illeri arasında yer alan Aksaray'da gece saatlerinde başlayan yoğun kar yağışı kent halkını sevindirdi. Şubat ayına kadar kurak geçen kış mevsiminin ardından gelen yağışla birlikte şehir merkezinde kar kalınlığı yirmi santimetreye ulaştı.
Aksaray'da ve Türkiye'de yoğun kar yağışı etkili oldu. Aksaray ise beyaza büründü. Dün akşam saatlerinde başlayan karın boyutu ise yirmi santime ulaştı. Aksaray Valiliğine bağlı İl Özel İdare ekipleri ve Aksaray Belediyesi geceden sabaha kadar yoğun bir çalışma içindeydiler.
Aksaray Valiliği ve belediye ekipleri şehirde ve köylerde çalışmalarını sürdürüyor. Yol açma ve tuzlama çalışmaları aralıksız devam ederken ekipler ulaşımda aksama yaşanmaması için yoğun mesai harcıyor.
Aksaray'da yöresel festival düzenlendi. Nora City A V M içinde kurulan Gaziantep yöresel tatlar yoğun ilgi gördü.
Adım Güven, Aydın'dan geliyorum. Bir üretici olarak geliyoruz. Ürünlerimizin hemen hemen çoğu kendi imalatımız, kendi ürünlerimizdir. Zeytin olsun, zeytinyağı olsun, Aydın'ın ilaçsız dağ inciri olsun. Ege yöresel olarak Antep fuarında Aksaraylılarla beraberiz yani.
Aksaray'a şenliklere geldik. Antep yöresine ait. Ee, yöresel olarak Aksaray'dayız. Şu an ticaretle uğraşıyoruz. Bakalım nasıl olacak. İyi gidiyor aslında. Bekliyoruz halkımızı.
Aksaray'da bu, bu ürünü tanıtmak, satmak nasıl? Aksaray'ı nasıl buldunuz? Aksaraylıları nasıl buldunuz?
İlk öncelikle şunu belirteyim. Üreticiyim. Erzurum Aşkale Koşapınar Köyü'nde üretim yapmaktayım. Kendi üretim kendi balımdır. Organik sertifikalı analiz raporlu baldır kendi üretim. İstediği yerde isteyen kişi de benimle birlikte analiz yaptırabilir balı. Ücret karşılığında biz bir ona bir hediye olarak eğer balımızda bir katkı maddesi bulursa iki yüz bin T L veriyoruz. Bunu da belirtelim. Aksaray'da şu an daha önceleri de gelmiştik. Bulunduğumuz şu an konumda memnunuz.
Efendim ben Trabzon Beşikdüzü'nden Neşeli Genç Özler Zihni.
Ee, Aksaray'a geldiniz, Aksaray'da ürünlerinizi tanıtıyorsunuz.
Evet.
Standınızdan biraz bahseder misiniz?
Karadeniz uşaklarıyız biz. Trabzon'dan geldik. Trabzon Beşikdüzü'nden. Abını az daha böyle tut bakayım sen. <laughs> Bize Karadeniz uşakları derler. Ürünlerden önce ben sana kendi memleketimden bahsedeyim. Trabzon serttir, merttir. Trabzon'a girersin, eğer kötülük edersen çıkamazsın. Trabzon öyle bir yer. Aksaray'da çok soğuk bir yer. Aynı bizim yaylalar gibi. Yaylalarda doruk ağaçları böyle rüzgardan yalap, şalap beyzin ağzına şu anda var ha. Aynı burası da aynı soğukta. Kardan kafamızı kaldıramayız kardeşim. Güneşte kar yağar mı? Ben daha böyle memleket görmedim. Ürünlerimiz çok güzel. Trabzon Beşikdüzü'nden getirdik çoğunu. Özellikle yöre yöre e, değişiyor ürünlerin yerleri. Hepsini birinci sınıf getirdik. Birinci sınıf. Mesela köylüden aldığımız ürün de var. Fabrikada yapılan ürün de var ama hepsi birinci sınıf. Aksaray halkını bekliyoruz buraya. Kaç haftadan beri evde yatıyorsunuz kar yağıyor. Ben burada sizi bekleyeyim bak soğukta. Bizi burada unutmayın Karadeniz uşaklarına.
İsmim Furkan, Gaziantep'ten geliyorum. Antep günlerine burada. Baklava tezgahımız var. İçli köfte, çiğ köfte. Antep'in lezzetlerini Aksaray'a getirdik. A V M'nin yanında otoparktayız. Gaziantep tanıtım günlerine gidiyoruz. Kendi ilimizin, kendi yöremizin tatlılarını her illere tanıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Aksaray, ben Aksaray'ı hiç böyle beklemiyordum. İlk defa geldim. Çok güzel bir il. Millet öyle, insanlar öyle keza. Hani bu kadar ilgi beklemiyordum Aksaray'dan. Biraz daha küçük görüyordum Aksaray'ı ama Aksaray beklediğimden daha büyük ve daha güzel bir yer çıktı. Yani biz Aksaray'dan memnun kaldık. Aksaray güzel.
dört beş senedir Aksaray'da bulunurum. Hiç de kaçırmam. Aksaray zaten bizim memleket. Kayseri, Aksaray ne fark eder? Aynı toprak, aynı insan. Yememiz, içmemiz, her şeyimiz aynı yani. Gelirik sürekli, memnunuz da yani. Ee, çoğu müşterimiz de burada artık bizi çok zamandır geldiğim için tanıdı yani, tanıyor. Öyle bir Aksaray'la ticaretimiz hem böyle devam ediyor.
Yarın on dört Şubat sevgililer, evliler sevdiklerine çiçekler, hediyelik eşyalar alıyor. Peki hediyelik eşyalarda bu sene moda olanlar neler? Geçtiğimiz günlerde yeni açılışıyla Aksaraylı vatandaşlara hizmet sunan Particim açıklıyor.
E, merhabalar, adım Müyesser. Particim mağazamızın işletmecisiyim.
on dört Şubat'a denk geldi açılış neredeyse hemen hemen. Açılış nasıl geçti? Açılış sonrası işler nasıl?
Açılışımız çok güzel geçti. Sağ olsunlar, sevenlerimiz, dostlarımız bizi yalnız bırakmadılar. Açılışta e, büyük bir yoğunluk yaşadık. İşlerimiz güzeldi. Açılış sonrası yoğun ilgi gördük. İnsanlar burada hediyelikçi olduğunu, parti malzemeleri satan bir işletme olduğunu artık biliyorlar. İhtiyaçları olduğunda bizi tercih ediyorlar.
Dediğim gibi sevgililer gününe denk geldi biraz daha.
Evet.
Sevgililer gününde sevgililer birbirlerine hediye alıyorlar, veriyorlar. Burada da güzel hediyeler, güzel çalışmalar var. Zaten biz sevgili reyonunun önündeyiz şu anda. Sevgililere alınacak hediyelerde ilgiler nasıl, hediyeliklerde fiyatlar nasıl? Bunlardan biraz bahsedelim.
Ee, şöyle, sevgiliye yönelik hediyelerde aradığınızdan daha fazlası her şey mevcut. Özellikle fenomen ürünler, TikTok'ta fenomen olan ürünler, Instagram'da fenomen olan ürünler, insanların bize genelde çok sorduğu ürünler burada. Kar küreleri, aşk ölçer, işte inci kolye, sonsuzluk lalesi, aynalı laleler. Yani sosyal medyada fenomen olan tüm ürünler burada. Her şeyin burada olduğunu söylüyorlar. Sosyal medyada gördükleri her şeyin mağazamızda mevcut olduğunu söylüyorlar. Müşterilerimiz çok mutlu.
Haberin merkezinden Nora Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatinde görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.